Devran ve Azize'nin ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğenip yorumlarda sayılarını herkese göstersinler. Azize, Meryem ile Devran arasındaki ilişkiyi ve evliliği duyunca çılgına döner. Ancak Devran onu kaybetmek istemiyordur. Azize'yi tekrar kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Fakat Azize için bu aşk çoktan bitmiştir. Cemo, Devran'a iyi bir ders verir ama Devran, Azize'yi takıntı haline getirip ondan vazgeçmeyecektir. Devran, Azize'ye evlenme teklifi etmeyi planlıyordur. Ancak Cemo son anda gelip işleri berbat eder. Cemo ile Devran arasında büyük bir kavga çıkar ve bu kavga Devran ile Azize arasındaki ilişkiyi ciddi anlamda sarsar. Cemo, Devran'ın ablasından uzak durmasını sağlamak istiyordur. Ama Azize, Devran'a olan aşkına karşı koyamaz ve Cemo'ya aradan çekilmesini söyler. Bu sözler Cemo'yu çok sinirlendirse de yapabileceği hiçbir şey yoktur ve ablasının sözlerine uymak zorunda kalacaktır.